Çok zor, çok zor. Güçlüdür. Güçlüdür lordum. Çok zor amık. Akali. Galio banlayıp Akali. Bir Vex pişirdim mi ya size chat? Long time no see. Stop copying me Shadow. Shadow beni kopyalamayı kes.
Thirty seconds until minions spawn.
Life sucks, but at least I'm not you.
Aha. Sneak peek. Uzak kaldım ben ya. Oo, yüzlük almış chat.
Guess I'll mope over here.
Dıkşın dıkşın. Dıkşın. Dıkşın dıkşın dıkşın. Oy.
I could really use less friends.
Oh, nasıl değmiyor ya o? Kuleye tıkladım yanlışlıkla. Çok kötü atmıyor muyum Q'ları?
If I can't be happy, no one can.
Adamın üstüne tıklasam daha iyi gider ha.
First blood.
Oy, that's our bot lane man.
An ally has been slain.
That's our fucking bot lane. E ne oldu sana? Ne oldu böyle?
Have some misery.
Nerede eski taş fırın erkeği? Manam bitiyor. Manası yoktu. Rakan gelecek. Yok mu bana bir tempo yardımı? Aa! İyi bari.
Ugh, people.
dört olacak ya. Yoksa Flash W koymuştum. C S'e dört. Hey dostum sakin ol.
Uh, shadow, carry me.
Aa, Shadow. Aa, Shadow. Aa, ne yapıyorum ben? <gasps> Q nereye gitti? E, aa, aa.
So,
Flash yok. Oğlum nelere bastık böyle ya tuş. Oğlum girsene. Elim ayağıma dolaştı ya chat. Çok cıvıdık.
wasn't as cool as I thought it'd be.
Rezalet. Boş yere adama kill verdik ya. Vurma C S'lere. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aynen kanka, master oyuncusuyum.
Every silver lining has a dark cloud.
Ya siz ilahi varlıksınız da hiç hata yapmıyor musunuz ya chat?
Huh.
Ha? Niye o zaman rank bir değilsiniz siz? Niye milyon dolarlar kazanmıyorsunuz?
Whatever.
Divan'da oynamıyorsunuz? Ha? Al bak, adam da hata yaptı. Ne oldu? Ne oldu? Bu çarın problemi bu arada ne biliyor musunuz? Bu çarın problemi arkadaşlar. Bu çarın problemi ultisi. Gibi oyundaki en kötü ulti falan. Çok yavaş gidiyor.
I am not cute. I am dark and forlorn and hopelessly morbid.
Daha hızlı giderse olabilir. Gitmezse çöp. Güzel bariyer. F F kolu geldi top lane'imden.
Personal space, people.
Oy.
Huh. Huh.
<laughs>
I'm only in this place because I hate it.
Rakan mid.
Don't care. Don't care.
Sana kaçıyor.
Don't care.
Koş koş koş.
And this one.
Ne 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 ne. Oğlum. Geliyorum, sakin.
Ugh.
An enemy has been slain.
If anyone needs me, I'll be back.
Bir de E'sini biraz daha hızlı çekmeli bu çar. Oldu paşam diyenleri görüyorum chatte ama eksiklerini söylüyorum ben.
Uh, I don't know. Whenever.
Hadi Luden'le oynuyorum hadi. T R'nin en sevdiği item. Bütün Türkiye'nin en sevdiği mid item'ı. Luden. Çöp oğlu çöp. Blackfire candır. Blackfire artı Seraph varken başka hiçbir şeye tıklanmamalı şu an.
Wish my hood covered all of my face.
Ben burayı hiç beğenmedim. Oy. Ghost'u yok. Bir canı var. Q'suna bastı.
Are you smiling?
Ama orada alamayacağız bir süre. Ne kadar üzücü biliyor musunuz chat? Nerede? Nerede? Karşı ormancı nerede ya? Geliyorum, sen bir meleksin.
Death is the true meaning of life. Whoa, that's deep.
Bro. Allah senin belanı versin jungle gibi.
Don't even think about it.
Brain lock. Bir de supportumuzu pingliyor ya. Oo, en sevdiğim oyun. Rakan'da yine tempo var. Oo, minyonlar ölecek. Oo, ölmedi. Güzel haber.
Okay, time to...
Rakan gelecek ama yani ota gitmeli ya Rakan. Pushluyor bizimkiler.
Place is way too...
This fucking Akali. Bas Ghost'a kanka. Ghost'a niye basmıyorsun mesela? Merhaba. Bam! Ulan Blue'su vardı be. Smite'la aldı. Orrrr, bu, bu, bu jungle'lara bir şey yapmamız lazım abi.
I could start a club for people who hate people. Eh, no one would show up.
Bir çözüm bulmamız lazım bu jungle'lara.
Well, look at you. Nope.
Eee...
Feel what I feel.
You have slain an enemy.
Arkanda tempo var. Kha'Zix bunları alıyor. Mid tower alıyoruz burada. Karşı mid ölü.
Glass is half empty.
S S'i geldi grabların. Hemen bunu alıp çıkıyoruz. Yoksa Kha'Zix çok fed ama flash yok. Garanti Gaming.
Oh, where are we going? You know what? It doesn't matter.
Jungle'ların alayı bencil olmuşlar. Bırak da adam alsın kill'i, lane'inde rahat etsin karşı. Yok oğlum, yapar mı öyle şey? Jungle'lar main karakter zannediyor kendini bak. Bak görüyor musun? Bu farmları da alır şimdi, izle. Şöyle. Hayret. Ama anlıyorum neden bunu yaptıklarını. Çünkü çok O P rol. İnanılmaz tempoya sahip. Asla manan ve canın bitmiyor.
You know what, Shadow? Sometimes I almost don't hate you.
Aha. Bir atamadık ama damage attık. Bir anda flash. Uf. Kanka C S'leri alma, bota koş. Ne yapıyorsun burada? Of.
Yeah, I wore this yesterday.
Of. That's my jungle ya.
Ally has been
That's my jungle. What a beast man. Drake dururken bir v bir Kai'Sa'yı ölmek.
destroyed a turret.
Biraz önce bahsettiğimiz muhabbeti kanıtladı. Kral amık. Kır onu. Kır bakayım nasıl kırıyor. Arkadaşlar teleportum yirmi beş saniye. Taric ulti. Buraya yardım lazım. Koşun.
Okay, fine.
An ally has been slain.
Oo, C S'te geri kill çalar. Objektif almaz.
I think I'm gonna start calling you Scar.
Kha'Zix geliyor. Tekler miyim? Çok zor.
It isn't do the thing, Shadow. Follow up.
You have slain an enemy.
Ben artık Vex O T P'yim chat. Ah! O nasıl değmedi?
Bring it down a notch.
Dostum. Sa- sakin ol. Abi özür dilerim. Abi dur. Abi. Abi dur. Abi ne yapıyorsunuz? Abi dur. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kafayı yemiş ya bunlar. Erik Dalı oynadılar.
Ugh, can we get some rain clouds in here?
<laughs> Maymun ettik.
Your team has destroyed a turret.
T R server'ı neden bu item'ı çok seviyor? Şimdi anlıyorum abi. Siz üstadımsınız chat. Üstadımsınız. Luden Shadow Flame. Abi Victor'a bile bunu alsana diyordunuz ya. Helal olsun ya. E C kaç vurmuş abi? Açar mısın? E C ne lan? Electrocute. bir K damage atmış. Bir de bu buff, buff geliyor ya buna. Luden artı Shadow Flame oyunun bug'ı. <laughs> Ya Vex gibi bir hero'ya alınır. Ama kalanını alır mısın? Bilmiyorum.
Think sad thoughts. Think sad thoughts.
Arkadaşlar, e, Tryndamere'i matchlemek Vex'in görevi değil. Haberiniz olsun dediğim gibi. Ah, Fear'ı tuttursam Kha'Zix'i de alırmışım. Guys, if I match try, we will lose. Just saying. on level jungle'ım geldi. Çok işe yarayan o jungle. Yap şovunu. Aynen öyle. Evet, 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 evet. Sen de bas Costa. Niye çok geç basıyor skill'lere ya bu çocuk?
Oh, leave me alone. I'm sleeping.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Anla ki diyelim. Jungle diff.
Ugh, more of the same.
Git match'e şu try'ı. Valla ana bacı gireceğim şimdi. Ucundasınız ha. T P'm boşa gitti. Drake çıkıyor. Drake, Drake.
It's not a phase, and I won't grow out of it.
Salıyorlar Drake'i galiba. Gel kanka.
I can feel it. Someone's happy over there.
Akali'ye free farm verdik ama üçüncü Drake bu. Boru değil. Alınmalı.
This place is so taken care of. Feel power.
Allah'ım nasıl tutacağım kendimi?
Shut down.
You're lucky.
Nasıl tutuyorsunuz Vex'le ulti tutturunca gitmemek için?
I'm a ghost.
Diyoruz. <laughs> Tutmuyoruz. Bu kadar basit.
Enemy has been slain.
Uh,
Aynen öyle. Gidiyoruz.
later.
Your team has destroyed a turret.
Tutturamıyoruz diyen var. <laughs> Ulan chat bugün çok tatlısınız ha. Pazar günleri çok neşeli oluyor chat. Seviyorum. Yumruk kaldırdım. Kimse beni sevmiyor. Tam bir veksiz şu an. T P one min one min. Wait please. Gülleri toplayalım. Az önce sövdün. Aile olmak biraz böyle değil midir?
Serious?
Bana gelse o Kha'Zix keser mi beni ya? Kaç kere cezasını kestik ama.
Shut down.
Hayda. Hayda. Akali nerede? Takip edemedim hiç. Kha'Zix red'e gidiyor. Ne yapıyor rakip takım bilmiyorum.
Ugh, sunlight.
Güvenebilir miyim size? Akali burada ama. Item bitmemiş daha.
An ally has been slain.
Gelse keser bence.
Whatever. And this one.
Luden'im olsa kesmişti. Adamlar Atakan'ı alıyor. Bizimki midde farm yapıyor.
This place.
It's just...
An enemy has been slain.
İyi. Öndeyken Atakan'ı verdik. En sevdiğim oyun League of Legends biliyorsunuz. Drake'leri de biz aldık ha. Güven almadı hiç. Hepsini biz aldık.
Yeah.
Ne grab aldı ne bir şey aldı. Şimdi bak öne geçti azıcık, bütün kampları alacak. Kerilediğini zannedecek bu maçı. Deli oluyorum ya şu jungle rolüne. Jungle rolüne deli olmuyorum da oynayan oyuncuların bu triplerine fena deli oluyorum. Geldi gold'u böldü bir de. Artık yani bir şey demiyorum ya, bir şey demiyorum. Onlar onlar main karakter abi. Kha'Zix'i falan hiç takip edemedim. Ne alemde map şu an. Şeyden de minyonlardan da pasif stay geliyor değil mi? Oğlum şu hero'ları bilmeyerek çok iyi oynuyorum ya. Kuduruyor musunuz acaba? Ödüm koptu. Ward düştü. Aha.
Where do I even wake up in the morning?
Hayda.
Enemy has been slain.
Kolay olmadı mı ya biraz?
Do the thing, Chef.
Hayır.
Killing spree.
Evet. E atmasa kesemiyordum, harika.
An enemy has been slain. Enemy killing spree. Your team has destroyed a turret.
Akali fena ezik ya. Ya otofil buralara nasıl gelmiş ya bu oyuna işte bu adam.
Vay be, yıllar sonra Vex'e ısındım. Hatta dediğim gibi Electrocute buff yerse eğer.
Has destroyed a turret.
Ne? Vex meta olabilir. Bam!
The, I mean,
Electrocute buff'ından sonra bütün zıplayan char'ları counterlamak için Vex oynayabiliriz sanki. Gel oğlum. Öbür main karakter geldi. Fear yedi. Şuraya uçacak. Ay, oy neler oluyor. Of. Kai'Sa.
I has been
Gel buraya. Dodge'ladı ya. Kaç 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 kaç.
Your team has destroyed an
T P mi geliyor, ne oluyor? Kanka ultim yok, keşke ultim olsa.
I'll show them the meaning of apathy. Or not.
Kanka keşke ultim olsa.
Don't even think about it.
Ölüyoruz. Çok kötü kullandı. Her şeyi çöpe atıyor. Burada zaten bir şey yapamazdık.
Shut down.
Kim ileri pingledi? Flash'ı şov, şov için atmasak oynardık burayı. Rezil gameplay deriz buna. Gözünüz kalktı. F F ya. Helal lan chat. Başka bir seviyesiniz. Zeitnot'un adalet mülkün temelidir fotosunu sen mi çektin? <laughs> Evet. <laughs> Hayatımda bu cümleyle karşılaşacağımı hiç düşünmemiştim. Ha gayret Güven, yetişen C S'te. Hiç, hiç fightlara gelmeyerek yetişen C S'te. Ha gayret, az kaldı. Gel bakayım buraya Akali. Ver o double buff'ı. Alamadık. Akali nerede?
Coming in fast. She's still with me.
Akali nerede?
An enemy has been slain.
Ya gel buraya hamam böceği.
Has been slain.
Ay bana attı sandım. Öleceğimle oynuyor.
This is as far as my eyes can roll.
Çok hızlı chat. Otlara girince bir de hızlı koşuyor. Jungle öyle bir roldü diye anlatırsınız torunlarınıza.
Bring it down a notch. Take me. Seriously, burning up out here.
Ben siz bitirmeyin. Hayır.
A summoner has disconnected.
Evet. Yayını güzel bir galibiyetle kapatıyoruz. Bu güzel maç YouTube'a da gider arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim YouTube. Yorum yapıp beğenirseniz çok makbule geçer. Tamam. Sağ olun, var olun.